Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dungeon Boss oynayacağız. Bu seriye başladığımızı size söylemiştim. Ve bu ikinci bölümü, birinci bölümü çekmiştim. Ve bu ikinci bölümü. 10. levele şimdi gelmeye çalışacağız. My Don Bass Boss diye bir şey var herhalde. İşte oraya geleceğiz. Burada bölümlerimiz var. Amacımız 10 seviye olmak. 10 level bir olalım. Bir şey açılacakmış. Ona bakalım. Benim zaten açılıyor şu anda. Açılmasını bekleyelim de bu niye bu kadar geç açıldı? Açılsana. Açıl. Açılsın, ben geleyim. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi loading dungeon. Evet. Kurtlar var. O kurt yeni geldi sanırım. Kurtun bilerek öldürelim biz bence. Bu adamın özel gücünü boss'ta kullanmayı düşünüyorum. Kafasına vurdu vallahi ha. Öyle bir vurdu. Şimdi kurt da yine mantar ama daha büyükler. Canları daha şey. Mantar. Hadi bakalım, sen okçuya, sen mantara vuracak. Kurta vur, kurta vur. Tamam, sen de şeye vur, tamam. Rahat ol, tamam. Kutumuzu açalım ve boss'a gidelim. Bakalım boss'ta ne varmış. Boss. Katsın, katsın. Ya bu mu abi boss ya? O iki boss. Kurt benim kafam takıldı. Evet. Son hamleyi yaptık.
Ve arkadaşlar diğer bölüme geçmek için hemen ben buraya geçiyorum. İkinci bölüm arkadaşlar. Yine orman. <laughs> Abi ormandan bıktım ya. Goblinle mantar. Goblin gıcık. Goblin'i öldürelim. Goblin mi? Zombi mi? Bilmiyorum diyorum. Oha. Şimdi sen de hamlesini yap bakalım. Kuzu kuzu kuzu, evet. Victory. Daha güçlü bir halde gelmişsiniz. Bakayım. Birinci bölümesini açamıyorduk, yine açamıyoruz. Havalı bir müzik geldi ya. Yok be. Öyle şarkının bir şeymiş. Bir anda melodi kalınlaştı, güzel oldu. Boss. Ayo. Artık zorlaştı. Boss hadi bakalım sen şimdi kimsin? Yine mi goblinsin? <gasps> Oo. Yanında da mantar var. Tamam şimdi öldü zaten. Şimdi şuna bir tane bileyim. Bakın şimdi ne yapacağım. Ben bunun için bekliyordum arkadaşlar. Ha, ölmedi. Yine ölmedi bizim. Son ok kalbine saplandı ve öldü. Oyun bayağı eğlenceli. Tavsiye ederim. Dungeon. Yeni karakter. Arkadaşlar oyunda Dungeon Boss yüklemeyi unutmayın. Birlikte oynayabiliyorsak oynarız. Yeni bir karakterimiz oldu. Karakter seçeceğim. Karakter seçmem gerek. Şu şeyi çıkarırım ben. Okçuyu çıkaracağım. He tamam. 8 tane daha biz bundan bu karakterimizden toplarsak alabiliriz karakterini, anladık, tamam. Şimdi şu sıradaki bölümümüz Bramble Rock. İskeletli bölüm. Ben hemen geçeyim geleyim. Korkunç bir bölümdeyiz. Oo, yumurta varmış lan, bu ne? Ben ilk başta bu kız okçuyu sevmediğim için ilk başta böyle kullanıyorum. Rahatlık gelsin diye. Şu adamı zaten en sonunda kullandığımı biliyorsunuzdur.
Allah. Tamam. İlerledik boss'a 2 bölüm. Al sana. Al sana. Oo, hayırdır, bir dakika. Bir dakika. Oo. Sonra amcamızı oynadılar ya. Al sana. Bir al bir de sana. Az önce niye beklediğimi sorarsanız kıza geçecek sandım. Mantarla mantar. Küçücük boyunuzda biraz koruyacağınızı mı sanıyorsunuz ya? Oo. Karakteri çarpı gösteriyor. Boşumuz kim lan? Oo, daha büyük hali. Başkanımıza ben ok atarım. Aa, özel güç kullanamadık. Adamın özel gücü işe yaramadı ya. Bu bölümde kullanamayacağız. Heh. Evet. Hadi be koçum. Adamsın. İki kişi kaldılar. Şu kız öldürür, büyüğü de bizim erkek öldürür. Sen şunu öldür. Sen şu son hamlesini ana. Daha bir hamle daha varmış ya. Kız öldü. Kız öldü. Son hamlemizi yaptık ve ölüm. Öldü arkadaşlar. Kutumuzu açalım. Son bir bölümde oynayalım. Sonra videonun sonuna gelelim. Gerisini 3. bölüme saklayalım arkadaşlar. Bakalım bir levellere. Nereye geldik? Yeni gelmişiz. Quest diye bir şey var. Bu ne? Ha, doğru, buradan elmas alıyorduk. Hatırlarsanız. Bunların hepsini alabiliyoruz yani. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yaptık. Abi ben niye böyle yaptım?
Oyuna. Ve son bir elimizi daha oynayalım. Error verdi. Arkadaşlar o error verdi şimdi durduk yere. Neyse arkadaşlar ya, bir tane de oynayamadık, yine oynayamadık ya. Ama arkadaşlar söz veriyorum, bir sonraki videoda 4 tane ve 5 tane oynayacağım. İkisinden birine kadar oynayacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ay, bu arada bu videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.